Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuş yumuş bir poğaça tarifi yapacağız. Bu poğaça hamurumuzu dilediğiniz bütün tariflerde deneyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Dilerseniz bu poğaçamızın yapımına, tarifine geçelim. bir su bardağı su, bir su bardağı sütümüzü ocakta ılıtıyoruz. iki yumurta akı, ılıttığımız malzemelerimizi bir su bardağı sıvı yağ, bir paket maya, dört yemek kaşığı şekerimizi ekleyip karıştırıyoruz. Yaklaşık altı su bardağı un kullanacağız. bir yemek kaşığı tuz ekleyip karıştırıyoruz. Kalan unumuzu ekliyoruz, karıştırmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu tezgaha alıp toparlıyoruz. Üzerine streç filmle kapatıp bir saat boyunca dinlendiriyoruz. Ve dinlenmiş hamurumuz güzelce mayasını almış. Streç filmini açıp tezgaha döküyoruz. Hamurumuzu son olarak topluyoruz ve hamurumuzu iki eşit parçaya bölüyoruz. Hamurumuzu parçalar şeklinde bölüyoruz. Parçaladığımız hamurumuzu beze haline getiriyoruz. Beze haline getirdiğimiz hamurumuzu tepsilere diziyoruz. Tepsi mayası gelmesi için bir on dakika bekleteceğiz. Üzerini bezle örtüp bekletiyoruz. Ve hamurlarımız tepsi mayamızı almış. iki adet yumurtanın sarısının üzerine biraz sıvı yağ ekliyoruz. Ve çok bastırmadan, hamurumuzun mayasını kaçırmadan yumurtalarımızı sürüyoruz. Üzerine çörek otu ve susam kullandım. İsterseniz sade şekilde de yapabilirsiniz. Ben poğaçamı boş şekilde kullanacağım. Siz isterseniz içerisine peynir, kaşar peynir ya da başka karışımlar da ekleyebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi poğaçalarımız pişti. Tadı inanılmaz lezzetli ve çok yumuşak oldu. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğenmeyi, yeni tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun.